Azerbaycan'dan Ermenistan'a kısas operasyonu. Fail Fransız istihbaratı mı? Atina ile Ankara arasındaki çatışma bundan sonra uzayda olabilir. Türkiye'den tarihi adım. Türk SİHA'ları konuşlanacak. altmış yılın en kritik imzalarından. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Dubai'de yoğun diplomasi trafiği. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Azerbaycan, Ermenistan'dan açılan ateş sonucu sınırda nöbet tutan Azerbaycan askerinin yaralanması üzerine kısas operasyonu düzenledi. Zengilan istikametindeki provokasyona karşılık olarak düzenlenen kısas operasyonunun sonuçları Ermenistan için ağır oldu. Ermeni mevzisi tamamen yok edilirken dört Ermeni askeri öldürüldü ve biri yaralandı. Bir Azerbaycan askeri de yaralandı. Azerbaycan basınına göre ateş eden Ermeni ordusuna mensup değildi. Yerkrap terör örgütü elemanı bir keskin nişancıydı. Bir askerimizin yaralanmasına neden olmuştu. Azerbaycan Devlet Sınır Hizmeti'nden yapılan açıklamada, sınır muhafızlarının Ermenistan'ın dünkü provokasyonuna yanıt olarak kısas operasyonu düzenlediği bildirildi. Ermenistan tarafından yapılacak provokasyonlara bundan sonra daha ciddi ve kararlı tedbirlerle cevap verileceği vurgulanan açıklamada, olayın sorumluluğunun Ermenistan'ın askeri ve siyasi yönetiminde olduğu kaydedildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı çok sayıda askerin yaralandığını bildirerek mevzilerine yapılan saldırıyı doğruladı. Ermenistan, intikam operasyonu sonucunda öldürülenlerin Yerkrap üyeleri olduğunu bizzat itiraf etti. Bu olay, provokasyonun Ermeni yetkililerin iradesi dışında gerçekleştirildiği ihtimalini güçlendirmektedir. Akhar nokta A Z'ye konuşan siyaset uzmanı Asıf Nerimanlı'ya göre ise Erivan için ne kadar asker kaybettiği değil, olanları nasıl kullanacağı önemli. Ona göre ciddi sonuçlar doğuracağını bildiği halde provokasyona başvurması hedefin askeri değil siyasi olduğunu gösteriyor. Bu bağlamda Ermenistan Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Azerbaycan'ı müzakereleri bozmak ve sınırda gerginlik yaratmakla suçluyor. Ermenistan'ın bu iddiaları bölgede hiçbir şeyi değiştirmese de Avrupalı yapılar intikam operasyonunu Azerbaycan'ın saldırısı olarak göstermeye ve Bakü'ye karşı baskı unsuru olarak kullanmaya çalışacaktır. Bu nedenle Erivan sorumluluktan kaçmak için Bakü'nün misilleme operasyonuna neden olan keskin nişancı ateşinin kendi iradesi dışında gerçekleştiğini söylüyor. Rus siyaset bilimci Sergey Markov ise iki ülke barış anlaşmaları üzerinde çalışırken Ermenistan A B misyonunun çalıştığı bölgeye saldırdığını ancak en güçlü failin Fransız istihbaratı olduğunu söyledi. Markov, ne de olsa Macron Rusya'yı bu konumdan uzaklaştırmak için Ermenistan'ın ana askeri müttefiki olmak istiyor. Bu nedenle Fransa, A B ve NATO, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki askeri çatışmadan en çok fayda sağlayanlardır, dedi.
İHA'ların TürkSat uyduları üzerinden kontrol edilmesi Yunanistan'da paniğe sebep oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun TürkSat uydularıyla dünyanın dört bir yanında İHA'ları kontrol altında tutabileceğiz ifadeleri Yunan basınını telaşlandırdı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu'nun TürkSat beş B başta olmak üzere tüm TürkSat uydularıyla dünyanın dört bir yanında İHA'ları kontrol altında tutabileceğiz. Bunlar genişletilmiş menzil ve kapsama alanıyla kesintisiz haberleşebilecek. Artık İHA'larımızın kontrolüne dışarıdan müdahale edilmesi mümkün olmayacak. TürkSat bölgenin güçlü uydu altyapısına sahip sağlayıcılarından biri haline geldi. TürkSat insansız hava araçlarının Avrupa, Asya, Orta Doğu ve Afrika gibi bölgelerde faaliyet gösterme kabiliyetini geliştirdi ifadelerini kullanması Yunan basınında gündem oldu. Yunan Pentapostagma gazetesi, Türklerin şahmat hamlesi, Atina'nın kurduğu drone karşıtı şemsiyeyi işe yaramaz hale getirme riski taşıyor. Bayraktar gibi insansız hava araçlarının uydu kontrolüne doğru ilerliyorlar. Yunanistan'ın kurmaya çalıştığı drone karşıtı şemsiyeyi işe yaramaz hale getiren Türk insansız hava araçlarının uydu kontrolüne ilişkin açıklamalar Türk Ulaştırma Bakanı'ndan geldi. Bu gelişme, Atina ile Ankara arasındaki çatışmanın bir sonraki cephesinin artık uzayda bile olabileceğini gösteriyor ifadelerini kullanıyor. Geçen hafta Yunanistan Dışişleri Bakanı Gerapetritis, Washington'da Artemis uzay anlaşmalarını imzalamış, Yunanistan bu gruba katılan otuz beşinci ülke olmuştu. Törende NASA Direktörü Bill Nelson bir açıklama yaparak Artemis programıyla tekrar Ay'a gidiyoruz. Sonra Ay'dan daha da uzağa giden bir ava çıkacağız. Ve bugün bu anlaşmaların imzalanması, demokrasinin doğduğu yer ve A B D'nin uzun süredir dostu olan Yunanistan'la birlikte gideceğimiz gerçeğini sembolize ediyor, demişti. Geçitkale Havalimanı'na Türk SİHA'ları konuşlanmasına ilişkin karar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde onaylandı. Böylece Geçitkale resmi olarak da Türk SİHA'larının konuşlanacağı merkez oldu. Peki Türkiye'nin K K T C'de bir SİHA üssü olması neden önemli? Bu durum Ankara'nın bölgedeki pozisyonunu nasıl etkileyecek? K K T C Lefkoşa Hukuk Fakültesi Uluslararası Hukuk Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Mete Gözügüzelli konunun önemine dikkat çekti. K K T C'nin siyasi süreci dikkate alındığında aslında bakılırsa oradaki askeri üslere ilgili Türkiye'nin çok net adımlar atmadığının altını çiziyor Gözügüzelli. Ancak Türkiye Yüzyılı olarak adlandırılan yeni sürecin başlamasıyla K K T C konusunda da fiili adımlar atıldığını söylüyor. Madalyonun K K T C tarafında ilk hamlenin hava üssü olarak gelmesi dikkate değer. Doçent Doktor Gözügüzelli bu duruma işaret ediyor ve Türkiye gerek adada gerek Doğu Akdeniz'in farklı bir noktasında gerçekleşmesi muhtemel saldırganlık eylemlerini dizginleyecek bir pozisyon aldı. Burası askeri ve istihbari açıdan elimizi güçlendirecek. Geçitkale meselesi Türkiye'nin bin dokuz yüz altmışta K K T C'ye garantör olmasından bu yana imza altına aldığı en stratejik işlerden biri, diyor. Türkiye'nin bu hamlesini sadece Rumlara ya da doğrudan Atina'ya yönelik okunmanın eksik olacağı inancında Gözügüzelli. Bu adımın muhataplarından birinin de Avrupa Birliği olduğunu sözlerine ekliyor.
A B'nin bugüne kadar Kıbrıs Adası'nı tek ülke görüp sözde Kıbrıs Cumhuriyeti olarak isimlendirdiğinden bahsediyor ve Türkiye'nin Geçitkale'de bir kez daha gösterdiği üzere kesinlikle oldu bittiye izin vermeyeceğini kaydediyor. Ankara'nın son yıllarda kavuştuğu jeopolitik gücün bir yansımasını gördüğümüz kanaatindeki Gözügüzelli, Türkiye A B'nin planlarının belini bükerken aynı zamanda B M'den tutun başka güç odaklarına kadar Kıbrıs Türklerine karşı gerçekleştirmek istenen siyasi, askeri ve hukuki dayatmaların da önüne geçiyor. Sadece onlar da değil, K K T C tarafında kimi çevrelerin dillendirdiği bazı senaryoları da net şekilde tarih sayfalarına gömüyor diyerek süreci özetliyor. Türkiye Yüzyılı politikası kapsamında uluslararası güvenlik ve barışın korunması adına ülkemizin önemli roller üstlendiğine vurgu yapıyor Doçent Doktor Gözügüzelli ve devam ediyor. Bölgedeki diğer ülkelerin barış ve huzuruna kasteden kimi merkezleri de hedef alan bir hamle bu. Ayrıca yayılmacı politikalar izleyen çevreler içinde bir işaret fişeği atıyor Ankara ve buna izin vermem diyor. Sadece bunlarla da sınırlı değil. Afrika'ya, Süveyş kanalına, Hazar'a, hatta Atlas Okyanusu'na kadar etki alanı olan çok stratejik bir yerden bahsediyoruz. Türk ekseninin buradaki yansımaları için Kıbrıs Adası üzerinden atılan ve atılacak olan adımlar hayati önemli. Gelecek dönemde bölgede muhtemel bir Türk deniz üssü kurulması da masada. Buranın güvenliğinin sağlanması adına da Geçitkale'de Türk SİHA'larının konuşlanması çok kritik. Hava araçlarımızın elde ettiği tüm veriler yasa dışı göçle mücadele, bazı çevrelerin bölgesel faaliyetlerinin gözetlenmesi, balıkçılık ya da hidrokarbon arama süreçleri adına da değerli. Geçitkale ile aslında bir NATO üyesi ülkenin Kıbrıs Adası üzerinde hava üssü elde ettiği detayını da özellikle vurguluyor Gözügüzelli. Bu gerçekliğin Avrupa'nın güvenliğinde de çok önemli olduğunu belirtiyor. Daha önce NATO üyesi olmayan bazı bölge ülkelerinin bu işe soyunduğunu anımsatıyor, ancak hiçbirinin Türkiye gibi bir etki yaratamayacağını söylüyor. Geçitkale'deki SİHA üssüyle K K T C'nin başta Türk Devletleri Teşkilatı olmak üzere kimi ülkelerce tanınması arasında aslında bir bağ bulunduğunun altını çizip, Akdeniz'den tutun Afrika'ya kadar çok geniş ve stratejik bir alandan bahsediyoruz. Burada enerjiden savunmaya, deniz nakil hatlarından küresel ulaşıma varana kadar çok değerli konu başlıkları var. İşte Geçitkale, K K T C'yi tanıyan ülkeler için böylesine stratejik bir bölgede güvence tesis edecek diyerek sözlerini tamamlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dünya Hükümetler Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Dubai'de yoğun diplomasi trafiği gerçekleştirerek birçok katılımcı ülkenin yetkilileriyle temaslarda bulundu. Erdoğan zirve öncesi ilk görüşmesini B A E Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'la gerçekleştirdi. Erdoğan, geleceğin hükümetlerini şekillendirmek teması altında düzenlenen çeşitli ülkelerden devlet ve hükümet yetkilileriyle uluslararası kuruluş, özel sektör, akademi, sivil toplum, düşünce kuruluşu, medya temsilcileri ve iş insanlarını bir araya getiren Dünya Hükümetler Zirvesi'ne onur konuğu olarak katılarak ana konuşmacı olarak konuşma gerçekleştirdi. İkili görüşmeler de yapan Erdoğan, Dubai'de uluslararası yatırım şirketleri ve emirlik ailelerine ait şirketlerin temsilcileriyle bir araya geldi. Erdoğan'a B A E ziyaretinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la Ticaret Bakanı Ömer Bolat da eşlik ediyor. Erdoğan, onur konuğu olarak katıldığı Geleceğin Hükümetlerini Şekillendirmek teması altında düzenlenen Dünya Hükümetler Zirvesi'ndeki ikili temasları kapsamında Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani'yi kabul etti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca Erdoğan'ın temasları kapsamında Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Dibeybe'yi kabulüne ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamaya göre Erdoğan, Türkiye'nin Libya'nın birliği ve bütünlüğünü ön planda tuttuğunu, Ulusal Birlik Hükümeti'nin meşrutiyetine zarar vermeden Libya'daki diyalog sürecine destek vermeye hazır olduğunu kaydetti. Erdoğan, Libya'da sürdürülebilir ve kalıcı çözüm için Türkiye'nin gayretlerini sürdürmeye devam edeceğini belirtti ve Türkiye'nin bölgede sükunetin sağlanmasına yönelik katkılarını sürdüreceğini ifade etti. Erdoğan, zirvedeki hitabının ardından Maldivler Devlet Başkanı Muhammed Muizzu'yla ayaküstü görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, Ruanda Cumhurbaşkanı Paul Kagame ile de bir araya geldi. Görüşme basına kapalı gerçekleşti. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.